Şimdi bazı avukatlar, hukukçular efendim Yargıtay isterse kanun değişikliğine gerek yok, süresiz, süreli nafakaya hükmedebilir diyor. Yani böyle bir şey yok.
Nafaka tabii her dosyanın durumuna göre de değişebilir. Burada yargı kararıyla nafaka kesilebilir. Yargı işte bu nafakanın artık ödenmemesi gerekir diyebilir. Bu yargı kararıyla mümkün.
Yani kanun açık, çünkü biz süreliyken e, nafakayı süresiz istenebilir hale getirdik. Eğer böyle bir şey olsa e, kanun koyucu niye süresiz istenebilir desin. Bir defa burada e, Yargıtay'ın istikrar kazanmış içtihadı ortada, yasa ortada, yasanın gerekçesi ortada ve nihayetinde Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda verdiği karar ortada. Bütün bunlar varken efendim bir içtihat değişikliğiyle süresiz nafaka süreli hale dönebilir demek ya bunlardan haberi olmamaktır ya da haberi olsa da bunları farklı bir şekilde değerlendirmek olabilir.
Her dosya bakımından farklıdır her dosya. Bunun yargı kararıyla olması daha uygundur ama yasal mevzuat ihtiyacı varsa da bunun mecliste tartışılması gerekir.